Arkadaşlar merhaba. Bugün arkadaşlar her zamanki gibi Roblox oynuyoruz. Roblox'a girmek için arkadaşlar ben VPN kullanıyorum. Ama Roblox açıldı diyorlar. Açılmamış. Arkadaşlar zaten Roblox'u açmayacaklar. Boş verin. Gidin VPN kullanın. VPN'le girebiliyorsunuz zaten. Arkadaşlar bizim girişimiz bu değildi. Bizim amacımız arkadaşlar Roblox'ta bugün bir tane oyun var. Oyunu aşırı sevdim. Şimdi onu oynayacağız. Seri Bikon SCP-96 arkadaşlar. Oyunda da. SCP-96'yı çok sevdiğimden değil arkadaşlar. Rastgele geziyordum oyunları. Karşıma öyle bir oyun çıktı. Ben de çok sevdim dedim. Ben bunun videosunu çekeyim. Ben de çekmeye başladım arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman oyuna başlayalım. Arkadaşlar oyuna başlayalım aha. Abi iki tane bağlanma isteğim var herhalde. Bağlantı talepleri. Tamam, bağlantı eklendi. Bağlantı eklendi. Tamam. Artık 10 bağlantım var. Bu hangi oyunda? Oyunda değil herhalde bu. Neyse. Oyuna girelim arkadaşlar. Oyunun Türkçesi SCP-96 ol. Oyun böyle arkadaşlar. Küçükken de çok oynardım. Ben bunu oynarken Roblox kapanmıştı. Ben de çok üzülmüştüm. Habere bakınca arkadaşlar ağlamadım tabii ki de. Ama üzüldüm. Aa, bir şeyler oluyor. Arkadaşlar oyun böyle. Zaten bilenler bilir arkadaşlar. Bilenler bilir. Neyse. Buna SCP'lerde sıkıntı yaşıyorsan buna bas diyorum. Ben öyle okudum. Arkadaşlar burada ne yazıyor? Ben SCP'lerde sıkıntı yaşıyorsam buraya bas diyor. Bastım. Ha. Leaderboard finish it over seconds. Ne? Neyse. İlk bir insan olacağım, ondan sonra SCP-96'lara bakarız arkadaşlar. Çık lan. Tamam. İnsan oldum. Arkadaşlar envanterde şimdi hız bobini var. Bu var. Ve kapan var. Arkadaşlar. Aa, burada Hayman var. Merhaba lan Hayman.
Bir şey diyeceğim, bu yarı can vuruyor lan. Aa. Eyvah! Arkadaşlar bir tanesini peşimize taktık. Arkadaşlar alanımıza gitmeliyiz. Alanımıza gitmeliyiz. Ben nerede doğduysam orada kalacağım. Öldük. Arkadaşlar dedem süpürge çekiyor. Arkadaşlar kulağım gitti. Dur. Bu sefer farklı bir yerde doğduk arkadaşlar. Çok ses var ve ben böyle oynayamıyorum. Bu gece burada kalalım. Arkadaşlar bu gece kutuplarda kalmayı düşünüyorum. Arkadaşlar ses gitmemiş. Arkadaşlar gece oluyor. Bu gece kutuplarda kalmayı düşünüyorum.
Hadi uçak onu gördü. O da mı
Resmen.
Geri zekalı.
Onlarımı tutuyorum. Tövbe tövbe. Bu oyun ne ayıp şeyler içeriyor. Aa, nerede doğduk? O zaman bu gece burada kalalım. Ya beynime. Kesin burada SCP'ler vardır şimdi. Bir sürü bir sürü. Allah Allah. Ne oluyor bana bugün? Abi yere geldik. Çık lan, ben bu gece burada kalacağım. Kapıya bunları yerleştirin. Kapıya onları yerleştirdim. Sen de kapan. Kapı kapan. Kapı. Tamam. Benim emirlerime uygulan kapı. Bak.
Ya koldan görüyorum. Böyle yapınca arkadaşlar omuzdan görüyoruz. Kapı. Sana ne dersem onu yap. Bak, bu gece burada kalacağım. Bana SCP-96'lar saldırırsa suçlusu sensin. Sabah oluyor zaten. Arkadaşlar, kaçak siteden izlediğim Creepy Sonic. Kaçak siteden izlediğim Creepy Sonic evi dağıtıyor. Hop. Allah, kapı açılmış. Ne oldu az önce? Ya arkadaşlar, SCP-96 olalım ya. Tipimize bakın. Çok güzel bir tipimiz var. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne yaptın lan sen? Hamuna. Arkadaşlar, panik. Kardeşim bir... Neyse. Çıkış nerede acaba? Şuradan şöyle gidelim. Rastgele gidelim. Ortadan gittiğimiz gidelim. Ay. Hayır. Gece bitiyor. Gece bitince burada kalacağım. Burada birisi çıksa onu öldürseydim aşırı iyi olacak. Yalnız arkadaşlar, aşırı iyi bir senaryo oldu. Arkadaşlar, SCP-96 etrafını dağıtması gerçekten acayip. Şey olacak.
Soracağım sen oradan beni nasıl vuruyorsun? Aç lan kapıyı. Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Tek arkadaşım sensin. <coughs> Kız bobinin yalnız umarım. Yaşama süresi 15 saniye arkadaşlar. Ataklarla daha hızlı oluyor. Arkadaşlar ataklar Peni'ye göre daha hızlı. Şimdi. Panikleyelim. E tabi ataklar daha hızlı. Ama insanlara atak oluyor. Kafasını deseydim. Neyse. Fırla arkadaşlar. Komik SCP 96 olacağız. Funny 90. O ne? Bu ne? <coughs> Bizim çay içen Kamil amca gibi. Evet. Usul olarak harekete geçti arkadaşlar. Oğlum. Gülme garanti. Gülme garanti. Bir şey diyeceğim, araba bu eğlenceliymiş lan. Dur. Oyunun paniği daha iyi. Funny panik. Bir de bayağı canı gidiyor. Oy bak zıplayınca da takla atıyor biraz. Güzelmiş. Böyle yapınca takla atmıyor. Benim sinirimi bozdu. Neyse arkadaşlar tünele girelim. Zaten tünelden çıkmadık mı? Arkadaşlar en son buzullu konuştum. Hop. Buzulla biri olsa çok iyiydi. Buzul evde daha doğrusu. Arkadaşlar az önce Emirhan CTN'yi izledim ve bayağı şunu öldürmeden geçelim. Oo, açın lan kapıyı. İçerideyim. Sakın kimse kapatmasın. Kal orada, kal orada, kal orada.
Şeyler yaptım. Aa, bırakalım. İçeride biri yok mu inşallah? Evet, içeride olalım. Orada kimse kapıyı kapatmadı. Kapatmadı. Size bir anda arkadaşlar, burası sizin yatağınız ve bir anda şöyle bir şey geliyor işte. 3, 2, 1. Abim bana bunu yapmıştı mesela bir kere sene. Bu yürümesi normal ama. Şey diyeceğim, bunun koşması bayağı iyi lan Pony. Ama atak oranı biraz yok komik. Pony'yi bayağı iyi. Oy. Vay, ölümü de çok iyi. Aa diyor, patlıyor. Güzelmiş. SCP 96 SL. Bak bu laboratuvarda şeydi bu. Laboratuvarda evet. SL'si. Arkadaşlar. En sevdiğim SCP 96. Evet. Sanırım %99 şu an SCP 96. Bu da böyle. Reset. Arkadaşlar, bundan sonra birkaç dakika insan olarak oynayacağım. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Evet. Bu direkt klasik SCP 96. Aman. Aman bunun gözleri beyaz abi. Kızgın.
Kimseyi öldüremiyorum. Reset. Arkadaşlar bir dakika, birkaç dakika. Birkaç dakika insan olarak oynayalım. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Az aksiyon olsun, bir kaçalım azıcık. Kovalamayalım, azıcık kaçalım. Çıkalım merdivenden. Oğlum niye çıkamıyoruz? Heh. Çıktık. Merdivenden çıktık. Hoppa. Bum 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 bum. Hadi bakalım. Eyvah. Aha. Ben buranın üstüne çıkmıştım geçen. Şimdi çıkacağım. Allah be, çıkmıştım. Çıkmıştım. Çıkamadık. Tekrar çıkalım. Elimizde şu olmasın. Bu kararımı değiştiriyor musun? Ya. Niye çıkamıyoruz? Ben çıkmak istiyorum. Bak buradan çıkmayalım diye ağaç koymuşlar. Buradan çıkmak hemşerim. Buradan şöyle. Şuradan şöyle çıkarım. Bak rahat da çıktım. Ne oldu ki şimdi? Düştük. Allah. Azıcık. Ağaç keselim. Neyse. Kapıları aç. Evet, bu ne? Evet, şimdi kapandı mı? Kapandı. Birisi geldi.
Birisi geldi buraya. Aha. Allah. Bana mı geliyor? Bak şunları iyi aksiyon alır. Gel lan beni kovala. Gel lan beni kovala. Gel lan beni kovala. Çok kaçmam lazım hemen. SCP 96'yı çekiç salladım. Allah peşimize bir tane daha takacağız orada. Böyle uzakta kalalım. Böyle uzakta kalalım işte, ne güzel. Abi kaç abi kaç abi kaç abi kaç abi kaç. Abi abi kaç abi kaç. Abi geliyor. Abi geliyor. Abi geliyor. Abi. Abi dur abi. Abi stop. Abi, abi neden böyle yaptın abi? Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.